Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu karakteri oynayacağız birgün boyunca. Bakalım nasıl bir şeymiş. İyi arkadaşlar. Bakayım ismi neymiş bir de bunun. Ticik. Güçlendirmeyeceğim arkadaşlar. Böyle oynayacağım. İki seviye ama bu bizi idare eder. O yüzden şunları açalım. Ve şuraya bakalım. Arkadaşlar bugün amacım şunu almak. Şunu almak. Tam şu. Bu videodan sonra arkadaşlar bir tane daha video gelecek. O videoda en güçlü karakterimi alacağım. Ama buradan söylemeyeyim de diğer videodan bakın. Tabii ki de. Hayır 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 hayır. Ah, hayır. Arkadaşlar hesaplaşma çıktım. Ama olmadı. Hesaplaşma, hesaplaşma, savaş. Attım arkadaşlar. At, at size kafa. O ama ya. Balonlarım patlamıyor arkadaşlar. Öyle o kadar güçlü. Arkadaşlar yeni fark ettim. Bu yanımda çok küçük ya. Uzaklaştığında çok daha büyüyor. Çok daha büyüyor bu. Ve gol yiyorum. Evet. Böyle bir şey var. Hayır. Olamaz. Sesi dinleyin. Yakala yakala bomba bomba bomba. Yakala sana, al sana bombi. Arkadaşlar sesim kötü gelir. Öldüm. Zaten bunu bekliyordum ama neyse. Ölüyorum işte. Arkadaşlar bu videodan sonra biraz Stars gelecek yine. Ama bir videodan sonra Roblox gelmesini ister misiniz? Bence istersiniz. Çünkü ben de isterim. O zaman bu videoyu hızlıca oynayıp bitirelim ve o bir tane daha video çekip onu da bitirip Roblox'a geçelim. Arkadaşlar Roblox'u nasıl oynayacağım derseniz orasını karıştırma. Tabii ki de yurt dışında oturmuyorum. Ben Turkish Minecraft efsanesi.
Hayır, kuzi kuzi. Kuzi. Kuzi sen niye buralara geldin Kuzi? Arkadaşlar küfür sarmayın ha. Kuzen demeye çalışıyorum. Tatlıca kuzen diyorum yani. Arkadaşlar zenginim ben, zenginim, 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 zenginim ben, zenginim, zenginim. Zenginim ben, zenginim, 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 zenginim ben. Şimdi gelsin bakayım. Goril Fazlı'nın nasıl bir şey olduğunu göstereceğim şimdi. Oha, hayvan gibi vuruyorum. Al sana, al sana, al sana. Obey. Arkadaşlar planımı sanki anladınız siz. Ben söylemeyeyim, siz anladınız net. İyi Brawl Stars oyuncuysanız siz de yapmışsınızdır hiç. 3, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. İkiye katlayalım arkadaşlar. Boşa buraya geldi ya. Hıyar. Aha gel buraya. Aha gel buraya. Aha gel buraya. Arkadaşlar normalde orada olduğunu bilmiyorum. Salladım orayı. Ben seni öldürmeyeceğim birader. Gel benim yanıma. Arkadaşlar ben böyle göstereyim. Arkadaşlar yaklaştığımda şu ve şu üst üste bir sürü basacağım ve kazanacağım. Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım. Ama arkadaşlar o çok güçlü, o var. Ve arkadaşlar başlayayım mı? 3, 2, 1. 3, 2, 1. Oha! <laughs> Adam geldiğine pişman oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İşte. İşler böyle gidiyor işte adamım. Bakın bu logo var ya bu. Mükemmel. Ben gideyim. Arkadaşlar bugünler Ayaz birazcık zor görünüyor, evet. Belki merak etmişsinizdir. Arkadaşlar Ayaz her dakika okulda oluyor. Bazen ama. Arkadaşlar ben sabahtan çekecektim bu videoyu ama ben çektim. Maç. Gelme lan, gel. Gelme. O erkek sen geleceksin zaten.
Erkekler. Erkekler. Hadi bakalım. Arkadaşlar oraya gelirse bir tanesi bunu atacağım. Kucağına bir tane bomba düşecek adamım. Arkadaşlar gözüme hangisi mi çarpacak şu an? Şuraya ne gelirse şu an parçalayacağım. Şunu içine atsam ne olur? Arkadaşlar ben boşuna beklemeyeyim. Alan geldi. Oha. Bismillah, bismillah, bismillah. Hayır, hayır, hayır. Aha yaşadım. Aha yaşadım. Ama bu beni yaşatmayacak. Yaşatmıyorlar arkadaşlar beni. Allah rahmet eylesin, alırım sizden. Yazın hadi. Yorumlara yazın. Görmüyorum. Hadi. Yaz hadi, yaz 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 yaz. Sen hala daha yazmıyor musun? Neyse boş ver. Zaten bana kimse yazmıyor. Neyse çok duygu sömürüsü yaptım. Çok da duygu sömürüsü zarar. Her şeyin çoğu zarar. Öpüldünüz bebeğim. Alır mıyım? Yorumlara yazın. Alırım tabii ki de. Benim takipçilerim anlar. Ne? Arkadaşlar şu an ben bunu alamadım olarak mı sayıyoruz? Robotum nereye gitti anasını? Kafasızım normalde. Ama kafam kaçtı. Kafamı saldım kaçıyor. Neyse patlamıştır şu ana kadar. Bu neye dönüyor? Neyse ya çok uzattım. Bakın burada ne yazıyor? Ş, H, hadi. Şehit. Şehit yazıyor arkadaşlar. Şehit. Neredesin? Burada arkadaşlar şey. S, Hadi. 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 Evet, şehit. Arkadaşlar diğer videonun konusunu buldum ben şimdiden. Evet. Arkadaşlar şu an var ya, zenginim ben, zenginim, zenginim, zenginim. Çok uzattım. Sakın çıkma, dur dur çıkma. Sakın. Tam başlıyorum, tamam. Tamam, tehdit etme, tamam. Tamam tamam. Tamam ya, tamam. Tamam yeter ha. Hadi başlayalım. Ne çıkma çıkma lütfen lütfen lütfen. Şaka yaptım. Tabii ki de çıkarsan çık. Bana ne?
Tabii ki de ben konuşmuyorum arkadaşlar. Aa, kutu sallandı. Ne diyor?
Eğer abone olurlarsa ışınlanırsın.
Aha arkadaşlar duydunuz ne dedi. Ama biraz Stars'ta kutular konuşur mu hiç? Minecraft olsa anlarım da. Anayı bacıyı ellerine. Tamam arkadaşlar. Ne olacak şimdi? Abone olsanız ışınlanırsınız yazdı. Anladım ben arkadaşlar. Arkadaşlar ben çok güzel anladım. Ne dedi biliyor musunuz? Siz abone olunca ben öleceğim ve ışınlanmış olacağım. Arkadaşım da başka bir yerde, ben öldüğümde ona ışınlanıyorum ya. Arkadaşlar ben anladım konuyu. Mükemmel. Ama diğer şeyler gitti. Kupalarım gitti. Ben de 10 kupaydım yoksa. Aha burada. Sen ha. Anam ben. Hadi kafamı saldım. Aha ben öldürdüm. Bak bu kafa bizi kazandırdı. Normalde bu da kazandırır da neyse. Arkadaşlar leşini çaldım ya, o yüzden tekrar oynaya basmadı. Tam vuruyordu arkadaşlar, ben kafama attım, koştu ya kafa. O yüzden kutulardan konuşmaya çalışacağım arkadaşlar.
Lütfen bizi kurtarma önemli.
Ne? Kurtaramam ben ama. Yardım et! Yardım et! Yardım et! Arkadaşlar ses mi geldi? Yardım et, yardım et diye sesler geliyor. Tabii ki de gerçek hayatta değil arkadaşlar, oyunda. Bir gideyim bakayım. Yardım edin. Yardım, yardım. Aa bu mu? Siz mi konuşuyorsunuz? Durun bir. Sen mi konuştun?
Evet. Lütfen bize yardım et.
Evet, bana da yardım et. Sen mi konuştun?
Nereden karamaz. Lütfen bize yardım et.
Tamam tamam yardım edeceğim.
Gördünüz mü sizin için?
Teşekkür ederim Allah'ım.
Ne diyorsun be dayı? Oyun bitti, hala daha sesin geliyor. Ya karıcığım. Ya bir kes. Arkadaşlar gittiler, merak etmeyin. Kutularla konuşmuyorum artık. Küstüm arkadaşlar. Bakın sizi elinizde tutuyor. Sizi elinde tuttu.
Lütfen bana yardım et.
Sana yardım edeyim, öldüreyim ya.
Bana yardım edin.
Geberin ulan. Geberin. Helal.
Yardım edin.
Şimdi öldün sen.
Lütfen beni öldürme.
Öldüreceğim lan. Gel lan buraya.
Lütfen ben seni öldürdüm o zaman.
Aa, bok öldürdüm. Bak öldürdüm. Ama ben kaybettim.
Sen göreceksin.
Aynen ben bok göreceğim. Ha. Arkadaşlar görüyor musunuz? Durun bir arkadaşlar, ben bunu tutayım. Arkadaşlar. Aa, geri attı şimdi. Bom bam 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 bam. Neyse. Arkadaşlar bu galiba 2 saat boyunca beni bulmak için oyunlara girecek.
Lütfen bana öldürme.
Arkadaşlar galiba lafını yarıda kesip öldürdük. Bunu da öldüreceğim.
Lütfen beni öldürme. Ben de sizi öldürürüm.
Aa, ölmüş hala daha konuşuyor birader ya.
Evet ya.
Ya onlar gibi konuşma sen de.
Tamam tamam.
Niye sesin böyle?
Niye mi?
Evet. Onu soruyorum ya ben de. Çünkü ben hastayım.
Hadi lan al.
Hayır, ben bunları alamam.
Niye?
Çünkü bunlar ben alırım.
Alırsın ya hadi. Son. Evet. Ağzına tüküreyim. Beni bekleseydin ya.
Bana ne ya? Ben öldürdüm.
Sus ya. Sesi kapattım arkadaşlar. Artık benimle konuşamazlar. Kafam benden atladı kaçıyor. Arkadaşlar farkında mısınız? Ve çoktandır kim gelse arkadaşlar geliyorlar. Benimle konuşmaya çalışıyorlar. Sen kimsin ulan? Ya bir kes bir. Kafanızda patlatırım işte böyle. O yük kaynıyor desene. Oo. Arkadaşlar ben bunu uzatınca da yapmıştım bunu. Öldüm bir tane.
Sen ölürsün böyle ha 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 ha.
Sen ha. Sen dur. Benim eski takım arkadaşımı öldürdü salak. Benim takım arkadaşım benden tutmuş. Ben bunu zor alırım. Arkadaşlar yavaştan videonun sonuna gelelim o zaman. Karakter. Hadi abi. 53 iyidir. Hiç yok da iyidir. Bakayım arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bunu sizden beraber açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. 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 O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim yavaştan. Bismillah diyerek. Allahu Ekber. İmana döndük. O zaman sona gelelim. Hadi görüşürüz.